Herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz e, MehmetErdemi, e, yani Mehmet abim. E, kendisinin birçok şapkası var. yirmi yıldan beri aslında Türkiye'de e-ticaret ve e-ihracatla uğraşıyor. Ben onu bugün aslında Exporgin'in ortaklarından biri olarak davet ettim. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
İyidir benden de. Abi tabii e-ihracatı seni bulmuşken konuşuyoruz ama e, herkesin merak ettiği, benim de şahsen merak ettiğim e, F P A, Fulfillment sistemleri. Bu aslında başlı başına bir konu, biliyorsun sen de. Ben aslında e, bir e-ihracat müşterisi ya da e-ihracat yapan biri olarak e, şunu merak ediyorum. Yurt dışına satış yaparken F P A mi tercih edilmeli yoksa Türkiye'den mi ürün gönderilmeli? Bu konuyu böyle uzun uzun e, konuşmak istiyorum seninle. Sözü ben sana aktarayım.
Teşekkürler. Ee, biz tabii birçok ürünün e, ihracatını yapıyoruz. E, e-ihracatını yapıyoruz. Bunu yaparken de hem kendi platformumuzu hem de globaldeki pazar yerlerini ve onların lojistik imkanlarını kullanıyoruz. Şimdi aslında sattığımız ürün, ürünlerin raf ömrü, ürünlerin e, boyutları bizim F P A mi yapacağımız ya da ürünü her aldığımız siparişi Türkiye'den paketleyip işte günlük mü göndereceğimizle ilgili bizim bir karar vermemize e, sebep oluyor. Şimdi bizim ağırlıklı olarak yaptığımız satışların başında aslında ürün grubu olarak e, gıda ürünleri ve taze ürünler, günlük üretim gerektiren ürünler, işte baklava gibi, simit gibi, hatta poğaça gibi ürünler geliyor. Şimdi bu ürünlerde tabii ki F P A yapma şansımız yok. Niye yok? Gelen siparişi bizim günlük ürettirdiğimiz ürünle hemen paketleyip müşteriye gönderip ortalamada da otuz altı saat, kırk sekiz saat gibi bir süreçte müşteriye teslim ediyor olmamız gerekiyor.
Zor.
Zaten işin aslında sırrı da sihri de bir şekilde bu hızlı verdiğimiz ve taze ulaştırdığımız şeylerden geçiyor.
Hı hı.
Ama bir ürün grubunu değiştirdiğimiz zaman gene gıdadan da örnek verebiliriz veya farklı kategorilerde de işte kestane şekeri de satıyoruz, lokum da satıyoruz. Bu tip ürünlerin raf ömrü biraz daha uzun.
Hı hı.
Haliyle bu ürünlerde F P A yapma şansımız oluyor. Peki F P A yaptığımız zaman e, bize nasıl avantajları var? Müşteri F P A yapılmış ürünü mü tercih ediyor yoksa günlük işte taze olarak hazırlanmış ürünü mü tercih ediyor? E, araya aslında bu ikisi arasındaki farkı iyi analiz etmek lazım. Şimdi F P A yaptığımızda en büyük avantajımız, işte Amazon'u konuşacak olursak aslında ürünlerimize biz Prime rozetini ekleyebiliyoruz. Yani biz bir ürünü aldık, işte işte bir çeşit lokum olsun veya işte kestane şekeri.
Hı hı.
Bunu Amerika pazarı için konuşalım. Amerika'da Amazon'un deposuna gönderdik. Bütün listelemeleri yaptık. Barkodlanmış bir şekilde ürün artık Amazon deposunda. Şimdi biz bunu sağladığımız andan itibaren bizim Amazon'un içerisinde listelediğimiz ürüne Amazon otomatik olarak Prime rozetini yerleştiriyor. Bu şu anlama geliyor. Yani tüketiciler bu, bu konuda çok bilinçli. Evet, bu ürün Amazon'un deposunda, Amazon'un kontrolünde, Amazon'un kriterlerine uygun bir şekilde ben bunu sipariş verdiğim zaman ürün hızlı bir şekilde kargolanır. Bazı lokasyonlarda aynı gün, bazı lokasyonlarda ertesi gün, yani ortalama bir iş günü içerisinde de ürün bana teslim oluru müşteri biliyor. Haliyle bu müşterinin ürün satın alırken e, aslında tercih sebeplerinden bir tanesi oluyor. E, ikincisi, şimdi siz buradan e, gene yarım kiloluk, bir kiloluk bir üründen bahsedelim.
Hı hı.
Ürünü sipariş aldıkça buradan kargoladığınızda ortalama işte on iki ila on beş dolar arasında siz ürün başına bir veya paket başına, sipariş başına bir kargo maliyetiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Ama ürünü toplu olarak işte bir koli, on koli, elli koli, bir palet, hani e, depoya gönderdiğiniz ürün sayısıyla orantılı. Bir palet ürünü aldınız, Amazon'un deposuna gönderdiniz. Oraya e, yerleşti ürünler. Sipariş geldiğinde bunu Amazon kendi deposundan hazırladı, müşteriye gönderdi. O zaman sizin sipariş başına kargo maliyetiniz yedi sekiz dolarlara kadar düşebiliyor.
Çok iyi.
Dolayısıyla baktığınız zaman bir aslında hız, ikincisi maliyet açısından e, bu hem satıcı olarak bizlerin hem de müşteri şapkasıyla baktığınız zaman da, müşteri tarafından baktığınız zaman da Prime rozeti almış, e, Amazon güvencesinde hızlı bir şekilde kendisine ulaşacağını bildiği için müşteri bunu tercih ediyor.
Çok iyi.
Herkes için de avantajlı.
Harika. Peki e, bundan sonrası için hani birazcık da burada hani e, ileriyi de konuşmak istiyorum. Sence e, bu süreçte yeni bir gelişme ya da yeni bir model çıkar mı, yoksa artık bu yapı oturdu ve artık bunun üzerine markalar şekil mi alır sence?
Yani her geçen gün aslında yani sürpriz bir şekilde yeni şeylerle karşılaşıyoruz ama bu model oldukça oturttu. Ee, şimdi Amazon bazı lokasyonlarda kendisinin yatırım yapmadığı yerlerde o third party dediğimiz depolarında bir şekilde Amazon Prime'lı ürün depolaması ve bu servisi vermesine olanak sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu ne demek? Ben ürünü ille de Amazon'un deposuna göndermek zorunda değilim. Amazon'un o requirement'larına uygun bir şekilde e, hizmet veren, servis veren bir depoda da ürünümü tutarsam gene Amazon Prime rozeti alıp ürünü müşteriye e, hızlı bir şekilde gönderebiliyorum. E, tabii ki Lojistik her geçen gün gelişiyor, hızlanıyor. Ama hani bugünkü bulunduğumuz şeyde bile baktığınız zaman hani ben hep o örneği veriyorum. Bütün konferanslarda, konuşmalarda da çok sıkça anlatıyorum aslında. Bugün Gaziantep'ten işte herhangi bir uluslararası kargo şirketine paket teslim ettiğimde, özellikle Avrupa, Amerika tarafında çalışan bildiğimiz o üç büyük kargo şirketi var. Bunlardan birine ben paket teslim ettiğim zaman e, ortalama otuz altı saat içerisinde New York'ta müşterinin kapısına biz ürün teslimatı yapabiliyoruz.
Muazzam bir şey.
E, yerel kargolara baktığınız zaman çok enteresan bir veri. Siz Türkiye'deki en büyük kargo şirketine bile Gaziantep'ten bir paketi verdiğinizde o paketin İstanbul'a teslimi en erken kırk sekiz saat. Ama biz otuz altı saatte Gaziantep'ten New York'a müşterinin kapısına paket teslimi yapabiliyoruz.
Süper abi. Çok güzel de bir anahtar kelime verdin bana. Biz dedin. Yani Exporgin'den bahsediyorsun. Birazcık da burada Exporgin'in bu süreçte ihracat markalarına faydasını ve onların hayatını nasıl kolaylaştırıyor? Biraz bundan da bahseder misin?
Ee, Exporgin Türkiye'nin ilk e-ihracat konsorsiyumlarından bir tanesi. Bizim yaptığımız şey aslında markaların, e, markalar çok iyi ürünler üretiyor. Çok iyi üretimimiz var. Ürün çeşitliliği, ürün kalitesi çok iyi. Ama bunu sınır ötesine nasıl taşıyacaklarını, pazarlayacaklarını, lojistik tarafında, müşteri hizmetleri tarafında, işin pazarlaması tarafında bu süreci nasıl yöneteceklerini bilmiyorlar. Biz e, üreticiye şunu söylüyoruz. Sen doğru bir şekilde paketlenmiş, e, üzerinde yazması gereken bilgilerle, ürünün doğru formülüyle, doğru içeriğiyle kaliteli ürünü üret, bize paketlenmiş bir şekilde teslim et. Ondan sonraki süreçte işin hem bütün yatırımı hem de yönetimi bizde diyoruz. Yani bizim satışını yaptığımız herhangi bir marka için biz markadan e, pazarlama desteği talep etmiyoruz. Lojistikle ilgili herhangi bir talepte bulunmuyoruz. E, biz sadece bize ürünü ver diyoruz. Kalan her şeyin hem yatırımını hem yönetimini biz yapıp o markayı hedef pazarda hak ettiği noktaya, hak ettiği karlılıklarla satış yapma hedefine ulaştırıyoruz.
En önemlisi.
Çünkü bugüne kadar hep ne oldu aslında ülkemizde? ona ürettik, on bire toptancıya sattık, hem de başkasının markasıyla sattık ülke olarak, üretici olarak.
Hı hı.
Ama bizim ona üretip on bire toptancıya verdiğimiz ürün müşteriye elli liraya, yetmiş liraya, yüz liraya gitti. Burada bizim üreticimiz hiçbir şey kazanamadı. Bizim bu oluşturduğumuz yapı gerçekten ürünlerin hak ettiği değerde doğru bir şekilde pazarda doğru konumlandırmayla bir şekilde ulaşmasını sağlıyoruz.
Süper. Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bugün Mehmet abiyle aslında hem bu çok merak edilen F P A modelini ve F P A mi yapılmalı yoksa Türkiye'den mi yapılmalı? Ee, bunu konuşuyor olduk. Ve zaten orada da aslında ne kadar hızın ve teknolojinin önemli olduğunu ve en sonunda da Exporgin'e yer verdik. Ee, teşekkür ederim abi. Ekstra eklemek istediğim bir şey var mı?
Cesaretli olun, hemen başlayın.
Peki, harika bir girişim sözü. Ee, teşekkür ederiz bizleri izlediğiniz için. En kısa zamanda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.